Edelim.
Ondan sonra
<laughs> Şimdi abimiz baştan anlatsın.
şey götürdü bu altı, iki yüz elli tane porsiyonluk ev eşyası komple gitti yani.
Ha, evet. Yani bu olay şeyde mi oldu kışın?
Ekim'in dokuzunda.
Ha, Ekim'in dokuzu afet oldu yani.
dokuzunda gece e, saat bir yarım bir sıralarında.
Evet abi. Geçmiş olsun abi o zaman.
Sağ ol. Öyle afet bastı.
E şimdi burada balık sonradan mı getirdin yani?
He?
Son.
Balığı sat, getirdim arkadaşlardan getirdim satmak için.
Ha, yani bütün emek gitti.
Borcula getirdik ya işte satacağız.
Bütün emekler gitti yani.
Gitti, bütün emekler gitti.
Ne edelim abi, can sağlık olsun artık, yapacak bir şey yok.
Boşuna gitti. Ondan sonra şey e, devlet yanımızda oldu. Gittik her kuruluşa gittik. Hiç aldık verdik yani bir şey vermediler.
Şey çıkmadı yani. Yani
Sigortalısın. Efendim sigorta emeklisisin. E, sigortan yok. O, o hadi git. Bir şey vermediler.
demek ki yani garibanın hiçbir dostu yok yani bir de şey yönden.
Aynen öyle. Ben zaten bir beklentim yoktu devlet tarafından da.
İlla ki... He.
İşte ne yapalım? Cenab-ı Allah böyle bizim başımıza gelecek.
Ne edelim, Allah daha kötüsünden korusun abi.
Allah korusun yani. Ha.
Yani bir tek ben de yani duydum da üzüldüm yani.
Yani öyle.
Neyse geçmiş.
Ben de duydum o zamanlar şeyler.
Şöyle.
Evet tabii.
Ortam biraz zor.
Hmm.